Bebek dünyasında son dakika. Bu sefer bebeğin annesi. Aslında baba. Ne olacağını öğrenmek için LaLiLu'yu izleyin. Lastik yumurtadan hamile karne yapalım. Alttaki detayı çıkaralım ve bir parça keselim. Bağlantı noktalarını bej renkli kille kaplayalım. Göbek deliği ekleyelim. Barbie sorumluluk sahibi bir anne adayı. Hamilelik ve yeni doğan bebekler hakkında bir kitap okuyor. George da okumalı. George, keşke biraz daha kitap okusan. Ben süpermarkete giderken okuyabilirsin mesela. Hmm. Bebekler, bilimsel gerçekler. Çok sıkıcı. Neden bütün bunları öğreneyim ki? Hamile olan ben değilim. Yapacak daha önemli işlerim var. Silgiyi ikiye bölelim. Bir ekran resmi yapıştıralım ve siyah keçeli kalemle butonları ekleyelim. Arkaya çizmeyi de unutmayalım. Blaze kanka, Barbie evde değil. Hadi birlikte hamburger yiyelim. Çok sorumsuzsun. Anahtarlarımı unuttum. O yüzden geri geldim ve yaptığına bak. Tatlım, kitabı almak üzereydim. Gerçekten. Ama oyun oynamaya devam ettiler. Bu arada Barbie bir sürü yiyecek aldı. Pizza, süt, pastırma, çilek. Hmm, önce ne yesem? George, canım bu torbaları taşımama yardım eder misin? Beni duymuyor ya da duymuyormuş gibi yapıyor. Ah, yeni bir oyun çıkmış. Oynamam gerek. Ve bunu da. Barbie çantaları kendisi taşıdı ve George'a gerçekten çok kızgın. Daha önce böyle kavga etmemişlerdi. George o gece pek iyi uyumadı. Rüyasında Barbie ile yer değiştirdiklerini ve bebeği taşıyan kişinin kendisi olduğunu gördü. Ne tuhaf bir rüya. Bir bardak su içeceğim. Bu rüya çok... Ah! Bu da ne? Bu olamaz. Barbie, Barbie uyan! Benim neyim var? Aa George, şimdi bebeği taşımanın ne kadar zor olduğunu anlama sırası sende. İyi şanslar. Hastane çantası yapmak için köpük kağıt kullanalım.
Parçaları keselim ve çantayı yapmaya başlayalım. Tepeye bir kapak ekleyelim. Çantaya cırt cırt takalım. Daha fazla cep ekleyelim. Kulpları takabilmek için halkaları yanlara yapıştıralım. Bir kulp ekleyelim ve kenarları sabitleyelim. Üzerinde hastane çantası kontrol listesi yazan bir çıkartma ile süsleyelim. Önemli şeyleri içine koyalım. Artık ihtiyacımız olan her şeye sahibiz. Küçük bir tüpe beyaz akrilik boya koyalım. Şişe boynuna biraz silikon sıkalım ve bir Lego takalım. Şişeye vitamin etiketi yapıştıralım. Kırmızı boncuklar koyalım. Şimdi süt şişesini ve almamız gereken vitaminleri çantaya koymamız gerekiyor. George hareketlerine çeki düzen verdi. Çok sorumsuzdu. Ama şimdi şefkatli bir baba adayı oldu. O ve Barbie bir hastane çantası hazırlıyor. Şişe, oyuncak, vitaminler, çocuk bezlerini unutma. Tamam canım. Bir köpüğe şablon çizelim. İkinci bir parçayı da aynı şekilde çizelim ve keselim. Yan parçaları da yapalım. Yan parçaları köpük kağıtla kaplayalım. Bağlantı noktalarını parlak kurdeleyle kapatalım. Şık koltuğumuz hazır. Şimdi kahve karıştırıcılarından bir koltuk çerçevesi yapmamız gerekiyor. Bacaklara yapıştıralım. Kürdanları böyle takalım. Çok eşsiz bir tarz. Bir puf çok işe yarayacak. Özellikle ayaklarınız yorgun olduğunda. Kumaşla aynı renk olması için ahşap ayakları pembe akrilikle boyayalım. Uzun bir günün ardından baba adayı koltuğuna oturdu. Ayaklarını pufun üzerine koydu ve hamilelikle ilgili bir kitap okumaya karar verdi. Bu kitabın ne kadar yararlı bilgiye sahip olduğunu hiç bilmiyordum. Kahve karıştırıcılardan ve kürdanlardan bir beşik yapalım. Ah, o kadar çok var ki. Çabuk, dört duvar yapalım. Ve sonra da beşiği. Köşeleri kahve karıştırıcılarla sabitleyelim. Bir parça köpük lastiği yumuşak kumaşla örtelim. Bebeği güvende tutmak için yumuşak ve rahat bir yatak hazır. Ding! Bu George'un sipariş ettiği beşik. Evet, burayı imzalar mısınız? Aman tanrım, hamile misiniz? Teslimatçı korkudan hemen kaçtı. Bunu nasıl alacağım şimdi? Tamam, monte etmenin yolunu bulmalıyım. Bu sette çok fazla parça var.
Ama George başardı. Döşeği neredeyse unutuyordum. Tatlım, bakmak yok. Sürpriz! Bebeğimiz için beşik sipariş ettim. Kendin mi monte ettin? Aferin. Bütün bu çalışmalar beni çok acıktırdı. Bir şeyler atıştırmam lazım. Yumuşak kilden küçük bir parça alalım. Bu şekilde bir sürü parça yapalım. Ve yeşil kalemle noktalar ekleyelim. Bir cam şişe alalım. Hmm, bu çok güzel kokuyor. Canım çekti. Şişe boynunu renkli kağıtla kapatalım. En üste bir çıkartma ekleyelim. Parlak köpük kağıttan bir şerit keselim ve bu şekilde şekillendirelim. Tabana ve şişe kapağına yapıştıralım. Dondurma kabı etiketleriyle süsleyelim. Vay canına, ne kadar çok kil var. Farklı tatları karıştıralım. Renkli ve meyveli dondurma yapmak için yoğuralım. Üzerine çikolata serpelim. Hmm, nefis. Ne yesem ki? Pizza ister misin? Uy, bulantım tuttu. Biraz turşu yiyeceğim. Biraz da meyveli dondurma. Ben gurme bir şefim. Vay canına, hamilelerin de yemek zevkleri bir tuhaf. Bu şimdiye kadar yediğim en lezzetli şey. Nefis! Yeni bir tişört yapalım. Kumaşı böyle katlayalım. İki parçamız var. Bunları silikonla birleştirelim. İçine dışına çevirelim. George'a giydirelim. Çok yakıştı. Ama daha rahat olması için bir kesim yapsak iyi olur. Boncuklardan yapılmış metin ekleyelim. Ne diyor? En iyi baba. Tatlım, son zamanlarda davranışlarına çok şaşırdım. Sana bir hediye vermeye karar verdim. Vay canına, çok tatlı. Gerçekten iyi bir baba olduğumu mu düşünüyorsun? Tabii ki. Her zaman birbirimize destek olacağız. Seni seviyorum. Gün geldi çattı. Barbie kocasına doğum servisine kadar eşlik ediyor. Anne adayımız nerede? Hmm, baba adayı demek mi istediniz? İşte burada. Adı George. İnanamıyorum. Doktor şaşkınlıktan bayıldı. George geçmişteki davranış tarzından dolayı Barbie'den özür diledi. Ve bir mucize oldu. Her şey tekrar normale döndü. Bu neydi? Kafamı falan mı çarptım acaba?
Siyah suni deri üzerine dikdörtgen bir parça çizelim. Tam da bu şekilde. Katlama çizgilerini işaretleyelim. Şimdi kartonu içine yapıştıralım ve kenarlarını bükelim. Karton parçası alalım. Onları bir bizle delelim ve sayfaları kapağa dikelim. Aile albümü yazan bir etiket ekleyelim. Barbie ve George'un unutulmaz fotoğrafları var. Artık onları albüme koyabilirler. Bu başlıklar çok şirin. Barbie bebeği yürüyüşe çıkarırken kocası ona bir sürpriz hazırlamaya karar verdi. Hazır mısın? Bir, iki, üç. Bir aile albümü yaptım. Ebeveynler en mutlu anlarına bakıyorlar. Artık bir aileyiz. O kadar harika ki. Videomuzu sevdiniz mi? Öyleyse beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece Lalilu'daki yeni videoları kaçırmazsınız.